Evde sağlık hizmetlerinde kaliteyi şansa bırakabilir miyiz? Tabii ki hayır. Peki bunu bir mimar hassasiyetiyle en başından tasarlayabilir miyiz? İşte kilit soru bu. Bugün tam da bunu yapacağız. Türkiye'nin sağlıkta kalite standartlarına, yani S K S'ye sadece bir kurallar listesi olarak değil, hasta odaklı sağlam bir bakım sisteminin mimari planı olarak bakacağız. İşte her şey bu cümleyle başlıyor. İlk bakışta kulağa standart bir hedef gibi gelebilir, değil mi? Kalite, güvenlik, memnuniyet. Ama bir an durup düşünelim. Bu aslında bütün bir sistemin D N A'sini oluşturuyor. Bu bir hedeften çok daha fazlası. Üzerine pazarlık yapılamayacak, ödün verilmeyecek bir temel felsefe. İşte tam da bu yüzden bugünkü incelememizde elimize bir denetçi gözlüğü takmayacağız. Hayır, biz bir mühendis gibi, bir mimar gibi yaklaşacağız. Mesele tik atılacak maddeler listesi değil. Mesele bu planın her bir tuğlasının, her bir kolonunun nasıl daha güvenli, daha sağlam ve daha etkili bir evde bakım yapısı inşa ettiğini anlamak. Peki bu mimari planı nasıl kat kat çıkacağız? İşte yol haritamız. Önce kalitenin temel planıyla başlayacağız. Sonra hasta yolculuğunun yönetimine bakacağız. Ardından bütüncül bakımın temellerini atıp hedefe yönelik müdahalelerle ince işçiliğe geçeceğiz. En son tüm bu yapıyı ayakta tutan güvenlik ve sistem bütünlüğüyle işi tamamlayacağız. Hadi başlayalım o zaman. İlk bölüm, kalitenin mimari planı. Yani her şeyin başı. Tıpkı bir inşaatta olduğu gibi önce zemini sağlam atmak lazım, değil mi? İşte bu bölüm bütün o kalite yapısını üzerine kuracağımız sağlam zemini, yani amacı ve kapsamı anlamamızı sağlayacak. Peki bu plan kimin için? Kapsam ne? Standartlar çok net. Bu, özellikle hastanelere bağlı çalışan evde sağlık birimleri için geçerli. Amaç ne peki? Aslında çok basit ama bir o kadar da kritik bir amaç, standartizasyon. Yani diyelim ki bir hasta A biriminden bir hizmet alıyor, diğeri B biriminden. İşte bu standartlar diyor ki bu iki hizmet arasında kalite, güvenlik ve memnuniyet açısından asla bir uçurum olamaz, olmamalı. Zemini attık, sağlam. Şimdi sıra geldi binanın ana iskeletini kurmaya. Yani bölüm iki, hasta yolculuğunun yönetimi. Burada bir hastanın sisteme dahil olduğu ilk andan hizmetin tamamlandığı o son ana kadar olan her adımın nasıl bir mühendislik hassasiyetiyle planlandığını göreceğiz. İşte bu akış şeması, bu aslında S S sıfır bir standardının tam kalbi. Standardın söylediği şey çok net. Hizmet rastlantısal bir dizi olay olamaz. Başvurudan onaya, ilk muayeneden bakımın sonlandırılmasına kadar her bir adım hepsi tanımlanmak zorunda. Peki bu ne demek pratikte? Değişkenliği ortadan kaldırmak demek. Yani her hastanın öngörülebilir, tutarlı ve standart bir bakım almasını garanti altına almak demek.
Şimdi bu maddelere bakınca üç tane sihirli kelime öne çıkıyor. Proaktif, şeffaf ve veriye dayalı. Bakın ne kadar ilginç. Sistem sadece hasta kabul kriterlerini tanımlayın demiyor. Ziyaret gecikmelerini bile istatistiksel olarak takip et diyor. Niye peki? Çünkü bu sistem sorunlar yaşandıktan sonra tepki veren bir sistem değil. Sorunları öngören, veriye bakarak sürekli kendini iyileştiren, yaşayan bir organizma olmayı hedefliyor. Tamamdır, binanın iskeleti tamam, yolculuk belli. Şimdi bu iskeletin içini doldurma, ona ruh ve hayat verme zamanı. Yani bölüm üç, bütüncül bakımın temeli. Belki de en kritik bölüm bu. Çünkü her şeyin aslında hasta etrafında nasıl örüldüğünü burada göreceğiz. S S sıfır üç standardı resmen bir manifesto gibi. Diyor ki durun, hastayı sadece bir dizi semptom, bir hastalık olarak görmekten vazgeçin. Fiziksel durumu, evet, ama aynı zamanda psikolojik durumu, sosyal çevresi, hepsini bir bütün olarak değerlendirmek zorundasınız. Bakın bu aslında sağlıkta sessiz bir devrimdir. O eski, sadece hastalığı hedef alan biyomedikal modelden insanı bir bütün olarak ele alan biyopsikososyal modele geçişin ta kendisidir. Modern kalite anlayışı tam olarak budur. İyi de bu bütüncül lafı havada kalmasın değil mi? Pratikte neye benziyor? İşte tam olarak bu listeye benziyor. Sistem size umarım hasta düşmez diye dua etmenizi değil, düşme riskini aktif olarak değerlendir ve önlemini al demenizi istiyor. Ağrısı var mı diye sormakla yetinme. Ağrı şiddetini ölçekle, kaydet, sistematik olarak izle diyor. Yani pasif bir umuttan aktif bir risk yönetimine geçiş bu. Genel yapımız tamam, klinik felsefemiz de yerli yerinde. Şimdi binanın içindeki özel odalara, daha uzmanlaşmış sistemlere girelim. Bölüm dört, hedefe yönelik müdahaleler. Özellikle evde bakımın en hassas, en kritik iki alanına büyüteç tutacağız: beslenme ve ağrı yönetimi. İlk uzmanlık alanımız S S sıfır beş, beslenme yönetimi. Standart burada çok net bir tavır koyuyor ortaya. Beslenme öyle bir yan hizmet, bir ekstradan yapılacak iş değildir. Tedavinin ana parçasıdır, nokta. Bu yüzden de hastaya bir şeyler verin demiyor. Malnütrisyon riskini bilimsel olarak değerlendirip yönetecek resmi bir süreç kurun diyor. Yani bakın olay bugün menüde ne var sorusunun çok ötesinde. Her şey bir risk değerlendirmesiyle başlıyor. Sonra kişiye özel bir plan yapılıyor ama bitmiyor. Hasta ve yakınları eğitiliyor, hatta personel bile bu konuda özel eğitim alıyor. Bu tam anlamıyla üç yüz altmış derecelik bütüncül bir beslenme yönetimi döngüsü. Beslenmeyi hallettik. Sırada belki de en zorlu alan var: ağrı yönetimi. S S altı standardı milyon dolarlık soruyu masaya koyuyor. Ağrı gibi tamamen kişisel, tamamen sübjektif bir hissi nasıl olur da sistematik, neredeyse objektif bir yaklaşımla yönetebilirsiniz? Bu mümkün mü?
Standardın cevabı tek bir yolda değil, çift şeritli bir otoyolda gizli. Bir yanda farmakolojik yöntemler var, yani bildiğimiz ilaç tedavileri. Ama standart diyor ki bu yetmez. Diğer şeritte bilimsel olarak kanıtlanmış ilaç dışı yöntemler de olmalı. Masaj, soğuk sıcak uygulamaları, gevşeme egzersizleri gibi. İşte bu ikisini birleştirdiğinizde ağrıya karşı gerçekten güçlü, çok yönlü bir stratejiniz oluyor. Binamızın ana yapısı, odaları, iç tesisatı her şey tamam. Ama bu binayı ayakta tutacak olan ne? Onu depreme, fırtınaya karşı koruyacak olan nedir? İşte o çelik taşıyıcı kolonlar, o temel güvenlik sistemleri. Beşinci ve son bölümümüz tam olarak bununla ilgili. Güvenlik ve sistem bütünlüğü, yani yapının sigortası. Şimdi en temel, en hayati soruya gelelim. Güvenliğin sıfır noktası. Ev gibi kontrolsüz bir ortamda doğru ilacı, doğru işlemi, doğru hastaya yaptığınızdan her seferinde ama her seferinde nasıl emin olabilirsiniz? Hastanede bileklikler var, sistemler var. Peki ya evde? İşte S E S sıfır sekiz standardı tam da bu kabusun yaşanmasını önlemek için var. Cevap tek bir kilitte değil, bir dizi güvenlik katmanında. S E S sıfır yedi bir protokol istiyor. Kimlik sadece ilk gelişte kontrol edilmeyecek, hayır, eve gelen personel mi değişti? Tekrar doğrulama. Hastadan kan örneği mi alınacak? İşlemden hemen önce tekrar teyit. Bu adeta insan hatasına karşı kurulmuş çok katmanlı bir güvenlik duvarı gibi işliyor. Ve son dokunuşlar. Binayı mühürleyen üç kilit standart. S E S sıfır sekiz, belgelendirme. Yani yapılan her şeyin kaydı tutulacak. Bunun adı hesap verebilirlik. S E S sıfır dokuz, eğitim. Personel sürekli yetkin kalacak. Bunun adı yeterlilik. Ve S E S on, transfer protokolü. Acil durumda ne yapılacağı belli olacak. Bunun adı hazırlıklılık. Hesap verebilirlik, yeterlilik ve hazırlıklılık. İşte bu üç sütun bütün yapıyı bir arada tutuyor. Sonuç olarak baktığımızda elimizde evde sağlık hizmetleri için neredeyse kusursuz bir mimari plan var. Her şey düşünülmüş ama biliyoruz ki en harika planlar bile çekmecede tozlanabilir. O yüzden asıl can alıcı soru şu: bu standartları kağıt üzerindeki maddeler olmaktan çıkarıp her bir sağlık çalışanının her günkü pratiğine işleyen, yaşayan, nefes alan bir kalite kültürüne nasıl dönüştürebiliriz? İşte asıl mesele bu. Çünkü gerçek kalite kuralları takip etmek değil, o kuralların arkasındaki felsefeyi içselleştirip her gün yeniden hayata geçirmektir.